Evime girebilmek için ee, şu gördüğünüz kaldırımı kullanmak zorundayım. Bu kaldırıma çıkabilmek için de ee, iki tane rampa mevcut. O rampalardan bir tanesi bu. Ama ve lakin bu rampayı kullanamıyorum çünkü bana e, geçecek yer bırakmamışlar. Şimdi ikinci rampaya gidelim istiyorsanız. Birazcık vaktinizi isteyeceğim. Kusura bakmayın. Evet. İkinci rampaya da geldik. O az önce bahsettiğim ikinci rampa da bu. Ama ne yazık ki ben bu rampayı da kullanamıyorum çünkü sebebi bu. Güzel bir aile yemeğinden çıktım. Saat on bir buçuk. Evime girebilmek için bir tek bu kaldırımı kullanabilirim. Ama bu kaldırımı da kullanamıyorum. Bu hayatımın e, ilk yirmi dört senesini engelsiz bir insan olarak yaşadım. Engelli olmayı ben istemedim. Hiçbir insan engelli olmayı istemez. Bir trafik kazası sonucu bu hale geldim. Yaptığımız trafik kazası, e, yaptığımız kazada, yaptığımız kazada arabayı ben bile kullanmıyordum. Bir arkadaşım kullanıyordu ve işin en tarafı e, arkadaşım bütün kurallara uyuyordu. Kırmızı ışıkta geçen bir zat tarafından ben engelli hale getirildim. Engelli hale gelmeden önce bu devletin kadrolu bir sanatçısıydım. Bir bale sanatçısıydım. Bedenimi normal bir insandan çok daha iyi kullanabilen bir insandım. Ama şimdi tekerlekli sandalyeye mahkumum. Ve engelsizken bir araba sahibiydim. Hiçbir zaman arabamı bir rampanın önüne park etmedim. Neyse, daha fazla saçmalamaya gerek yok. Küçük bir isyandı. Sizlerle paylaşmak istedim. Vaktinizi çaldığım için özür dilerim. İyi günler. Umarım bu videoda bir işe yaramıştır.